Herkese merhaba. Bu videoda sizleri uyuz hastalığı hakkında kısaca bilgilendireceğim. Uyuz nedir, belirtileri nelerdir, nasıl bulaşır, tedavisi nasıl yapılır gibi konulara değineceğiz. Umarım bu video hem uyuz hastalığıyla mücadele edenler hem de kendini korumak isteyenler için faydalı olur. Uyuz, Sarcoptes scabiei adlı bir akarın neden olduğu bulaşıcı ve kaşıntılı bir hastalıktır. Bu parazit derinin altına girerek yumurtalarını bırakır ve bu vücutta yoğun kaşıntıya ve döküntülere yol açabilir. Uyuzun en belirgin belirtisi şiddetli kaşıntıdır. Kaşıntı özellikle geceleri artar. Hastanın rahat uyumamasına sebep olabilir. Ayrıca ciltte küçük kabarcıklar, kızarıklıklar, tünel izleri görülebilir. Bunlar genellikle parmak araları, bilekler, dirsekler, koltuk altları, bel bölgesi ve ayak bileklerindedir. Uyuz doğrudan deri temasıyla bulaşır. Yakın temas gerektirir. Bu nedenle aynı evde yaşayan bireyler arasında yayılması oldukça kolaydır. Ayrıca giysi, havlu, yatak gibi ortak kullanılan eşyalara da bulaşma riski vardır. Uyuz tedavisi genellikle doktorun reçete edeceği özel kremler veya losyonlarla yapılır. Tüm vücuda uygulanması gerekir ve belirtileri birkaç hafta sonra azalabilir. Tedavi süresince kişisel hijyen de çok önemlidir. Evdeki diğer bireylerin de tedavi edilmesi gerekebilir. Ayrıca uyuzun tekrar bulaşma riski yüksektir. Giysiler, nevresimler ve havlular yüksek sıcaklıkta yıkanmalı, ütülenmelidir. Uyuzdan korunmak için kişisel eşyalarınızı başkalarıyla paylaşmamalısınız. Özellikle toplu yaşam alanlarında hijyen kurallarına dikkat edilmelidir. Uyuz olan biriyle temas etmişseniz hemen bir doktora başvurmalısınız. Bugün uyuz hastalığı ile ilgili temel bilgileri paylaştık. Eğer belirtileri yaşıyorsanız ya da yakınınızda uyuz teşhisi konulmuş birisi varsa zaman kaybetmeden bir sağlık kuruluşuna başvurun. Unutmayın, uyuz tedavi edilebilir bir hastalıktır. Ancak hızlı müdahale önemlidir.